Bugün Dünya Engelliler Günü. Bir gün yetmez. Sizleri hatırlıyoruz. Sizleri seviyoruz.
Evet, bugün çok özel bir gün. Biz de bir özellik katalım istedik. Sevgili Seren'le yer değiştirdik. Bu kez ben işaret diliyle bir şeyler anlatmaya gayret ettim. Umarım yapabilmişimdir. Sizler değerlendireceksiniz. Seren beni seslendirdi. İyi de seslendirdi bence. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Elbette çok zor sizlerle bugün empati kurabilmek. Çünkü yaşayan biliyor gerçekten. Sizleri daha iyi anlayabilmek istedik açıkçası. Ben şu kadarcık bir şeyde bile bazı şeylerin ne kadar zor olduğunu idrak ettim. Arkadaşımız Hümeyra da bugün tekerlekli sandalyeyle hayatını devam ettirmeye çalışan Elif İldem'in yaşamına tanık oldu. Uzun zamandır yürüyemiyor Elif. Ama bugün ilk kez giyilebilir robot sayesinde, teknoloji sayesinde adım attı. İlk adımlarını attığı sırada arkadaşımız Hümeyra oradaydı.
Astronot gibi hissediyorum, uzaya gidecek gibi. Herkes gibi gayet normal bir yaşam sürmek istiyorum.
Elif İldem 1,5 yaşında yakalandığı bir hastalıkla 15 yaşında işte bu tekerlekli sandalyeyle hayatını devam ettirdi. Şimdi ise tam 10 yıl sonra bu giyilebilir robotla birlikte ilk adımlarını atacak.
Bir bebek gibi ilk adımlarımı atacağım. Şu an çok çok heyecanlıyım. Çünkü yıllar sonra adım atacağım. Yani yürümekten öte ayağa kalkabilmek bile çok büyük mutluluk verici benim için.
Hayat senin için nasıl oluyor?
Üniversite yaşamına geçtikten sonra daha çok zorlanmaya başladım. Bir engelli olarak sizi gördükleri için ister istemez o psikoloji sizi olumsuz yönde etkiliyordu.
Hazır mısın peki?
Tüm kalbimle kalkmaya hazırım.
Nasıl hissediyorsun? Dimdik ayaktasın.
Şu an çok mutluyum. Boyum nasıl onu bile bilmiyordum. Çok da kısa değilmişim.
Yürüyüş robotumuzu bununla beraber destekleyince hasta daha kendine güvenini artıyor.
O zaman şimdi dışarı çıkalım.
Ay süper olur. Yürüyebilmek çok güzel bir duygu.
Kaslarına nasıl bir etkisi var bu robotun?
Kasları güçlendirmede fayda sağlıyor. Aynı zamanda hasta yürüme ve bağımsızlığa kavuşmada etkili, bayağı yoğun bir şekilde.
Yıllar sonra dışarıda yürüyebilmek, kaldırımda çok çok mutluluk verici benim için. Unutamayacağım bir anı benim için şu an bu.
Aslında her birimiz birer engelli adayıyız. Bunun ne kadar farkında olsak da onların hissettiklerini hissetmemiz çok güç. İşte şimdi ben de Elif'in giydiği bu yürüme robotunu giyeceğim. Bakalım neler hissedeceğim. Çok heyecanlıyım şu anda gerçekten. Şimdi kalkıyor muyuz o zaman? Kalkıyoruz. Wow.
Oh.
Nasıl hissediyorsun?
Daha demin senin şurada söylediklerinin aynısı. Gerçekten uzaya çıkıyor gibi hissediyoruz. Yürüyebilmek, koşabilmek ne kadar kıymetli. Ben bu robotun içine girdiğimde daha da iyi anlamış oldum. Çevrenizde engelli birini gördüğünüzde de lütfen onlara daha saygılı ve daha duyarlı olalım.